Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle çok değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün PUBG Mobile nasıl FPS artırılır arkadaşlar, bugün size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce size göstereceğim şey çok önemli. Arkadaşlar önceki videom tam olarak 141 kere izlenmiş ve de 22 like almış arkadaşlar. Ama ben şuna üzülüyorum arkadaşlar. Nerede abicim o? Gördüğünüz gibi arkadaşlar abone olmayan kullanıcılar neredeyse %50, yani neredeyse yarı yarıya. Bir hemen 2 dakika vaktinizi ayırıp abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bundan sonra da nasıl bedava UC alınır videosu gelecek. Arkadaşlar şimdi 30 FPS alıyor benim telefonum. Yani çoğu telefonların sorunu bu arkadaşlar. 30 FPS alıyor. Yani diyorsunuz ki 30 FPS'te kasıyor, adam öldürüyorum ama adam ölmüyor falan filan diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben telefonunuzu nasıl 60 FPS'e kadar çıkartabileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar PUBG'ye bir tane girsin. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer buna da en aşağı şöyle bir 20 like falan gelirse nasıl bedava UC alınır onu göstereceğim arkadaşlar. En aşağı 20 like. Hadi bakalım. Çökün like'lara. Şöyle PUBG'mize girsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdi sayılır PUBG'ye. Evet arkadaşlar, şu an ana ekran geldi. İsa merhaba. Abi bir dakika. Lan dur ya, ben buraya girmeyeceğim. Evet arkadaşlar, ayarlardan şimdi size kaç FPS aldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayarlara girdiğimizde düşük ve de orta var. Yani 30 FPS oluyor bu arkadaşlar. Bir dakika İsa bekle. Arkadaşlar şimdi PUBG'mizden çıkıyoruz. Nasıl 60 FPS yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar.
İlk önce buradan tüm her şeyi kapatıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada Flashy Dog var. Play Store'a girdiğiniz zaman, yazdığınız zaman gözükür arkadaşlar. Flashy Dog. Böyle bastığınız zaman arkadaşlar bunu böyle yüklüyorsunuz. Ondan sonra uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya girdiğinizde eğer sadece 60 FPS olsun diyorsanız, reklam geldi. Sadece 60 FPS olsun diyorsanız arkadaşlar şunu seçersiniz. Eğer kendinizi özelleştirmek istiyorsanız, mesela işte şu kalitede olsun, şu bu olsun diyorsanız eğer bunu da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyna diyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım neyleri kapatıyor, ben onu hiç bilmiyorum 60 FPS yapmak için ama sonuçta 60 FPS yapıyor. Şimdi girsin arkadaşlar hemen bir PUBG'mize. Arkadaşlar videoyu falan bilerek durdurmuyorum. İşte resim almış, şu almış, bu almış falan filan demesinler diye. Yani eğer isterseniz siz bir 5-10 saniye geçebilirsiniz bu açılma bölümünü. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi birazdan 30 FPS değil de 60 FPS olarak açılacak. Size de göstereceğim arkadaşlar. Bu sefer öncekine göre daha hızlı açılıyor. Evet arkadaşlar, ayarlara girdiğimiz zaman, grafikler dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi aşırı yüksek, yüksek falan gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkıyor. Yani şu andan itibaren telefonunuz PUBG'de 60 FPS alıyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. En aşağı 20 like gelirse de bedava UC almayı göstereceğim. Hadi arkadaşlar, en aşağı 20 like. Hadi görüşürüz.